Bak şimdi isim söyleyeceğim ama motor sesi olacak. Nasıl mı? İşte şöyle. Harley, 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 Harley. <laughs> Herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Big Boys Festival V sekiz İstanbul'da burada. Herkes burada. Biz de buradayız. Arkadaşlar burada gördükleriniz bunların birkaçı. Burada Pontiac var, Cadillac var, Camaro var, o var, bu var. Hayal edebileceğiniz her şey var. Impala bile var. Bunların kaç tanesini pastacılığa yaptım diye sor. Seçin bakalım en parlakları hangisi ise biz pastacılığa yapmışızdır, seramik yapmışızdır. İşte o araçlar bizim. Hadi bir tüyo vereyim. Şu bir tanesi bir örnek. Bunu biz yaptık. Çok sevdiğimiz bir abimizin. Nosu var ha. Burada Borsa'nın, B M W'nin standı var. İki tekerden hiç anlamıyorum. En az üç olması lazım benim için. Fakat bu bambaşka bir olay. Bunu bilen bilir zaten. Elektrikli ve gerçekten şahane. Ya buna bir bakın. Atlamayın. Arkadaşlar Via Karavan'ın bir karavanı var burada. Karavan tamam iyi güzel de. Hani şu şahane bir fikir. Bunu hiç düşünmemiştik. Hani motor taşıdık, elektrikli bisiklet taşıdık, skuter taşıdık vesaire. Benim de bir zamanlar kullandığım Citroen A V'yi Remork'la birlikte arkasına takmışlar. Bence şahane bir fikir. Ha bu nasıl şarj olur? Karavan parkta şarj olur. Bence güzel. Zaten iki yüz yirmi ile çalışıyor. Bence şahane bir fikir. Via Karavan'ı kutluyorum. Adamlar stand açmış. Diyorlar ki büyüğünü alamıyorsan küçüğü var. Babası oyuncakçı bir adam olarak takdir ediyorum. Tekneler şahane ya. Avista gelmiş. Hani o randevusunu hiç boş bulamadığımız kiralık karavanı bize göstermeye. Robotu da var. Scooter göstereceğim.
Yorum atın arkadaşlar burada. Bu organizasyon aslında Harley Davidson'ın, fakat Harley Davidson e, gruplarıyla V sekiz İstanbul kardeşler, kardeş diyelim biz onlara, abi kardeş, birlikte takılıyorlar. Eşe dosta takılmadan, daha kimse gelmeden bu çekimleri yapıyorum ki sonra beni alamayacaksınız. M G de gelmiş buraya. M G gelmiş, Suzuki gelmiş, motorlarını da getirmişler. Bir iki marka daha var. M G'ler şahane ya. Çok güzel fiyat performansı var elektrikli araca. Şahane. Ben de kullandım. Tavsiye ediyorum şehir içinde. Hakan abiyle birlikteyiz. Çok güzel bir tane Camaro'su var. Ama burada hemen gösteriyorum. Sibop kapakları yok. Çalmışlar. Gelmeyen bir şey de var. Arkamda görüyorsunuz. Sarsılmaz. Adamlar silah getirmiş. Bütün duygularımızı okşuyorlar ya. Arkadaşlar şahane bir festival. Hani hiç anlamayan birinin bile burada iki tur atması insanı rahatlatıyor. Ortam güzel, insanlar güzel. Durup dururken size selam veriyorlar. Bizim dostlarımız var burada. Bizim selamımızı söyleyin. Ve biz ne yapıyoruz şimdi? Buradan Marina'ya. Ve bize bir de bizim, çünkü konuşabilsem çok söyleyeceğim. Teknelerimiz var. Teknelerimizle devam edeceğiz. Bu festival yarın da sürüyor. Gelin. O kadar yani, gelin. Son olarak like atmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi, onu bunu ya yapmanız gerekenleri biliyorsunuz artık, söylemeyelim. Ama şunu tekrarlayalım. Siz hala D D M Garage'a gelmediniz mi? <laughs>